Agent olarak giriş yapıyoruz. Örnek olarak.
Agent logged in.
Ve şimdi sistemde otomatik müşteriye gelecek. Ben e, hızlı göstermek için yanlış isimle hitap edeceğim. Birkaç saniye sisteminin e, hızlanması süre ortalama beş ile on saniye sonra. Ondan sonra otomatik olarak müşteri bilgileri ulaştığımız kişilerin karşımıza gelecek. Konuşma metni yüklerseniz konuşma metni de agent e, müşteri görünümü görebilir.
Efendim.
E, merhaba, iyi günler.
Alo.
Ali Bey'i aramıştım ama galiba yanlış aradım.
Kime?
Ali Bey, merhaba.
Yanlış, yanlış.
Tamam. Gördüğünüz gibi yanlış müşteri adı veriyorum. Ee, ki hızlı göstermek için. Form bilgileri de var. İstediğiniz gibi form oluşturabiliyorsunuz. Konuşma metni varsa görülebiliyor. Ee, mola kısmımız da var. Molayı tıkladığında molanın tipini seçebilir. Bunu da istediğiniz gibi e, ekleyebiliyorsunuz. Mola bittiğinde mola bitti diyerek de otomatik bağlanıyor.
Alo.
Merhaba, iyi günler. Ali Bey ile görüşecektim.
Yok, yanlış numara.
Sa teşekkürler. Ee, gördüğünüz gibi e, özür dilerim, yanlış aradım.
Efendim? Peki efendim.
Mola kısmını alayım. Ee, şimdi ben dediğim gibi hızlı göstereceğim size. Ee, her saniye bir müşteriye bağlanabiliyor bu sistem.
Alo.
Alo, merhaba, iyi günler. Ee, Ali Bey ile görüşecektim de galiba yanlış aradım efendim.
Yanlış oldu. Evet.
Tamam, iyi günler. Alo, merhaba, iyi günler. Ali Bey ile görüşecektim. Özür dilerim, yanlış oldu. Alo, merhaba, merhaba, iyi günler.
Alo.
Yanlış aradım galiba. Ali Bey ile görüşecektim de.
Yok, yanlış.
Sağ ol. Sistem bu şekilde çok hızlı şekilde gördüğünüz gibi çalışıyor.